Merhaba arkadaşlar, biz gene yollardayız.
Onların temizlenmesi, buzların, şırdanın temizlenmesi, iç harcını yağını pişirme süresi, e, sütlaç yapacak bir yandan.
Hello. Evet, yemekteyiz, baka baka yollara gidiyoruz. Bugün İsviçre'ye gezeceğiz.
E, salatası kolay. Çorbasının zahmetli olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Ama yetiştirebileceğimi gerçekten düşünüyorum ben.
İsviçre'ye gezeceğiz.
Yetiştirir.
Ee, hava güzel olursa kamp yapacağız. Kamp bakalım.
Hemen şu anda, şu anda fırından çıkıyor.
Kamp yeri bulabilirsek.
Hemen vereceğim. Tamam, tamam.
Bulamazsak Motel'e geçeceğiz.
O zaman biz gidelim.
Bakalım bir nasıl geçecek.
Hakan Usta.
Evet arkadaşlar, Rheinfall'a geldik. Burada park yeri var. Bilet çektik. Kaç para olduğunu bilmiyoruz. Çıkarken öğreniriz artık. Değil mi? Yazmıyordu ha kaç para diye. Bilet alın, içeri girin. Sonra kaç para? Sonra görürsünüz. Aynen. Bakalım bir <laughs> ne göreceğiz. Ya, keine Ahnung. Evet. Allah arkadaşlar, bu kadar park yeri var ama hiçbir yerde park yeri yok. Ne aradık ya?
Ya çok zor bulduk. Bekledik bir araba çıksın diye daha doğrusu.
Zar zor.
Sonrasında bulduk.
Evet. Park ettikten sonra böyle bir yol var. Rheinfall'a giderken.
Abi Anne, abi
Hallo Daria. Arkadaşlar, tuvalete gitmek istiyorsanız tuvaletler burada bedava. <laughs> Bir de çocuklar için park da var. Hemen girişte. Dondurmacı var. Krep var. Giriş böyle. Restoran var. Fiyatlar yedi eurodan başlıyor kreplerin. Koş yukarı. Dondurmanın fiyatı dört buçuk euro arkadaşlar. Bir top. dört frank, dört buçuk euro.
Hangisini
dört buçuk euro bir top.
Restoran var.
Restoran varmış, evet.
Evet, camide dua yapanlara.
Ama o sırayı bak. Burada ne var? Asansör.
Ama bak su.
Burada asansör varmış.
Binelim mi? Tamam.
Evet arkadaşlar, burada sıra var. Burada da sıra var. Ticket almak için. Ya, ticketse böyle şey koymuşlar. Otomat koymuşlar. Otomattan alıyorsunuz. Frank olarak on frank, euro olarak on bir euro ve yirmi sent. Otomattan sırf kredi kartı oluyor. Kredi kartınız yoksa en başta ticket informasyon var. Oradan alabiliyorsunuz. Evet. Yani haberiniz olsun. Kredi kartı lazım.
Nereden aldın?
Galiba online ticket de var. Bunlar telefondan yaptı. Dürdüm. Evet, şimdi buradan girelim bakalım. Tekne turu da var arkadaşlar. Onu nereden nasıl bakmak lazım.
Buradan herkes bakıyor, ne var burada? Hiçbir şey yok. Millet buradan niye bakıyor ya? Gidelim devam. Hiçbir şey gözükmüyor buradan. Evet, biraz yürüyeceğiz galiba. Geç önden. Evet, bayağı sesli burası. Bilmiyorum kamerada nasıl geliyor ama. Oo, baksana ta oraya aşağı gidebiliyoruz galiba. Arkadaşlar burada sıra var. Bayağı sıra var. Sıranın başına gitmek lazım. Bayağı sıra var. Aussichtsplatform'a gideceğiz. Onun Türkçesi ne?
Manzara.
Manzara. <laughs> Manzara noktası. Mış. Gidelim bakalım. Gel. Küçücük bir tünelden geçeceğiz oraya.
Evet, böyle kısa bir tünelden geçiyoruz. Sonra nereye geldik? Aa, burası değil o ya. Bizim gideceğimiz yer. Oha, ona lan. Oha, tam yanındayız ha. Tam şelalenin yanına geldik arkadaşlar. Görüntü çok güzel. Manzara çok güzel. Şimdi gene çıkıyoruz oradan. Ama çok insan var. Yanlış günde geldik. Hafta içi gelecektik. Neyse, yapacak bir şey yok. Hafta sonları burası bu kadar full.
Güzel de orası.
Yarım saat küçük botlarla turlar varmış. Bak bot turu orada. Bir buradan gidelim bakalım. Allah, her yer çok dolu ya. Nasıl gözüküyor baksana. Nasıl gözüküyor? Kanka. Vah, ıslanıyor. Bana mı geleceksin? Ne yapacaksın?
Bunları
Evet arkadaşlar. Çok gürültülü. Bilmiyorum duyuluyor mu sesim?
şelalenin oraya geldik. Aşağıya.
Valla senin sesin duyuluyor mu onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, paralı yerden çıktık. Şimdi gemilere doğru gidiyoruz. Paralı yerden çıkınca insanlar azalmaya başladı. <laughs> Ha, yeni gelmiş. Bot geldi, evet.
Sıra çok ama ya.
Ajmo, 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 sama ćemo ući. petnaest minuta nam je dosta. Ne, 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 ne. Ne, ne, idemo mi sa čamcem petnaest minuta.
Kaç paraymış bakalım. on beş dakikalık varmış. on beş dakika yeter değil mi?
ไม่ใช่นู่นหรอ
No.
Beş
Ha, bir, dört, beş. Bir sırf Felsen'e gidiyor. Oraya gidip geliyor. Okay. Thank you.
Äh, drei, ah, dreißig Minuten.
Şimdik.
Zweimal.
Yok, bundan gideceğiz. Bundan oraya gideceğiz. Oradan bineceğiz.
He he.
Şimdi kaç para tuttu?
Baba, yirmi beş euro. kırk sent mi?
Ha, yirmi beş, kırk, yirmi beş euro tuttu. Şimdi on beş dakika tur. Önce başka bir şeyi bineceğiz.
Bunda karşı kıyıya geçeceğiz.
Bundan karşı kıyı geçeceğiz. Karşı kıyıdan dört numaraya bineceğiz.
Karşı kıyıdan dört numaraya bineceğiz. Biz dört numarayı aldık.
Tamam. Gel. Evet, ilk biz girdik. Evet. Gel. Ne tarafa doğru?
Ya da merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aha, gidiyor bu. Konuş. Merhaba arkadaşlar de. Evet. Evet, şimdi karşı dağa geldik. Evet, öbür tarafa geldik. Şimdi bunu bineceğiz. Saat sende. Haydi bakalım.
Şimdi bu erken, öbürküsü. on altı on iki bizimki.
Buralar o kadar derin değilmiş. Aa, balık var.
Bir numara baksana zaten yasakmış. Bir numara yaşlar için yasak. Bebek arabası zaten yasak. Bebek için de yasakmış. Köpek de yasak. Fotoğraf çekersen ıslanırmış. Bir dört numarada bir şey yok. Allah orası çok iyiydi ya. Keşke gelseydin sen de.
Şimdi toplamda otuz altı euro. İki kişi bu gördüğünüz şeyler yapabilirsiniz. Daha başka turlar da var. Daha ucuz turlar da var. Daha büyük turlar da var. Onları da yapabilirsiniz. Evet. Ama bence bu tur bizim için idealdi. Ve küçük çocuk olduğu için yetici. Şimdiki yolumuz devam. <laughs> Yolumuz devam. Bakalım. Muhtemelen çadır kuracağız. Bir yer bulursak. Evet, asansöre binmek için bekliyoruz.
Aperta.
Gel kenara.
No, è chiusa. Chiusa, grazie. Anne aç.
Hı hı.
Eine Moment.
Geçtik.
Avanti, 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 avanti.
Trenden de
No, no, per carità la vita.
Oh.
Perché
Bir de çoğu yabancı arkadaşlar burada. İtalyan, Fransız, Hint, Çin. Her ırktan var. <laughs> Evet, park ücreti dokuz frank, yani on euro ödedik. Kaybederseniz yirmi beş frankmış. Ona göre karta kaybetmeniz. <laughs> on euro. Kaç saattir biz buradayız? Galiba günlük o. Günlük olması lazım. Biz şu an üç saattir buradayız. Yani on euro. Dediğim gibi muhtemelen günlüktür o. Evet, ama nereye park ettik? Buraya park etmişik. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer. Gelip görün. Bence değer. Çocuklarınız varsa çocuklarınız da görsün. Yoksa <laughs> kendiniz gelip görün. O da güzel.